Merhaba arkadaşlar. Merhaba Pepee.
Merhaba.
Arkadaşlar, Pepee çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi yerinde duramıyor.
Arkadaşlar, ben okula başlıyorum.
Pepee, okul malzemelerini aldın mı? Elbiselerini, kırtasiye malzemelerini.
Hayır, almadım.
Pepee, çok komik görünüyorsun.
Ben ne yapacağım şimdi?
Pepeciğim, ben sana şimdi yardımcı olacağım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Hop.
Yaşasın okul masam, yaşasın. Artık okula gidebilirim.
Hayır, bitmedi Pepee. Hop, kitaplığın da geldi.
Yaşasın, yaşasın. Sonunda kitaplığım da geldi.
Bitmedi Pepee. Daha okul kıyafetlerini almamız lazım.
Olamaz. Hala mı okula gidemiyorum?
Pepeciğim, çok komik görünüyorsun.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ben şimdi sana yardımcı olacağım. Bu mu olsun, bu okul kıyafeti mi olsun, yoksa bu mu?
Hmm, karar veremiyorum.
Pepee, bunlardan birini seçebilirsin. Bu da olabilir. Ben bunu çok beğendim.
Biraz düşüneyim. Karar vereceğim. Evet, işte bu. Ben bunu çok beğendim.
Pepee çok yakıştı.
Artık okula gidebilirim. Okula gitmek için hazırım.
Hayır Pepee, şimdi kırtasiyeye gitmemiz lazım. Çantanı, kitaplarını, defterlerini almamız lazım.
Of, yine mi okula gidemiyorum?
Pepeciğim, okula gideceksin. Hadi şimdi kırtasiyeye.
Arkadaşlar, yaşasın, kırtasiyeye geldik.
Pepeciğim, önce çantanı alalım.
Tamam.
Hop, Pepe'nin çantasını aldık.
Yaşasın.
Pepeciğim, şimdi kitaplarını, defterlerini, boyama kalemlerini, kalemini, silgini alalım. Hop.
Artık hazır mıyım okula gitmek için?
Evet arkadaşlar, Pepee artık okula gitmek için hazır. Pepeciğim, servisini mi bekliyorsun?
Evet, servisim gelecek şimdi. Okula gidiyorum.
Pepeciğim, iyi dersler.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben okula geldim. Yaşasın. Arkadaşlar, yeni eğitim öğretim yılınızda başarılar dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben okuldayım.